Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Google'dan nasıl oyun indirilir onu göstereceğim arkadaşlar size. Ben şimdi kameramızı şöyle yerleştireyim. Evet. İlk önce gördüğünüz telefondan yapıyorum. Şöyle, şurada da bir kameramız var. Şimdi arkadaşlar, Google'a giriyorsunuz. Ara yerine şöyle. Ara yerine diyelim ki oyun indir club. Siz hangi oyun indirmek istiyorsanız onu tıklayın. Ben tıklamayacağım. Şöyle şu ilk çıkan, bir dakika. Şu ilk çıkan siteye tıklayın arkadaşlar. Şimdi buradan diyelim ki Minecraft indireceksiniz. Şuradan Minecraft.